Gördüğümü siz de görüyor musunuz çocuklar?
Ha?
Bu taş kalpli. Kaiba onu geri getirmiş olmalı.
Ha?
Ha, evet ama Yugi'nin Mısır tanrı kartı hala yok.
Ne? Slifer olmadan Yugi taş kalplinin karşısına nasıl dayanacak? Ha, ha tamam.
E, Tristan hayır.
Kalk Joey.
Lütfen bırak onu.
Ha, Hadi lütfen.
Tristan ne yapıyorsun?
Her şey yolunda. Güven bana. Joey'nin bunu görmesi gerekli. Bu onu uyandırabilir. Kesinlikle.
Ha? Ama nasıl?
Yugi'nin başının dertte olduğunu görecek.
Yani?
Yani, yani bu kendine gelmesine yeterli olmalı.
Tristan lütfen. Kardeşime dikkat et.
Edeceğim. Hadi Joey, beni duyabildiğini biliyorum. Hadi. <laughs> Uyan hadi. Yugi tehlikede ve sana ihtiyacı var Joey. Hadi uyan.
Mısır tanrı kartın uzun süre dayanamayacak Kaiba.
Bu sorun değil. Taş kalpli çoktan görevini tamamladı. Seni bitirmek için onun hizmetine ihtiyacım olmayacak.
Güzel öyleyse. Bir kartı kapalı koyuyorum ve hamlemi bitiriyorum. Sıra sende Kaiba.
Evet, senin de belirttiğin gibi taş kalpli için mezarlığa dönme zamanı geldi. Ve şimdi Mısır tanrı kartım, geri git. Dikili taşın dehşeti bitmiş olabilir ama en kötüsü daha başlamadı bile. Şu anı yaşamaya başlamanı öneriyorum Yugi. Ve geçmiş hakkındaki saçmalıkları da unut. Ha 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 ha. Ama yine de bu konuda kendini kurtarmak için yapabileceğin hiçbir şey yok. Yeni hamlemi yapar yapmaz sen tarih olacaksın.
Bu böyle bitemez. Marik'e ulaşmak için Kaiba'yı yenmek zorundayım. Bu şeytani planı durdurmanın tek yolu bu. Eğer üç Mısır Tanrısı kartı ve Milenyum Asam Marik'in eline geçerse dünya geçmişteki kaderini tekrar yaşar.
Hadi, hadi uyan Joey.
Dövüşmeye devam et. Yugi için.
Bayanlar ve baylar, turnuva finalleri başlamak üzere.
Nereye kayboldunuz? Hı? Fazla uzağa gidemezler. Ha? Ne oldu çocuklar? Size ne oldu böyle? Bir dakika önce bana tezahürat yapıyordunuz. Bir dakika sonra gittiniz.
Senin rüyanda bize olanlardan biz sorumlu değiliz Joey.
Şanslı yıldızımız sayesinde adam yiyen dev domatesler tarafından yakalanmadık.
Hı?
Sana söylediğim gibi dövüşmen gereken çok önemli bir düello vardı. Finallere çıkabilirdi.
Eh, sizi anlamaya başlıyorum. Zirve için düello yapacağım ve kimse yoluma çıkamayacak çocuklar. Efsanelerde dinlediğiniz kahraman o benim işte.
Aa, Joey, maç başlıyor.
Ee, tamam.
Şimdi ihtiyacın olan her şeyin destende olduğunu sakın unutma. Sadece kartlarına güvenmek zorundasın ve tabii bir parça şansın zararı da olmaz.
Ee, benim gibi yetenekleri olan birinin şansa ihtiyacı yoktur.
Düellocular, yerlerinizi alın.
Şimdi temiz bir düello istiyorum. Her ikiniz iki bin can puanıyla başlayacaksınız ve rakibinize direkt saldırı izin verilmeyecek. Şimdi el sıkışın ve zil çaldığında düello başlasın.
İyi şanslar.
Sana da. Hı? Bu rüyadan farklı bir şey gibi görünüyor. Her şeye rağmen dövüşü kazanacağım gibi.
Pekala, rakipler hazırsa düelloyu şimdi başlatabiliriz. Düello başlasın.
Şimdi başın dertte Wheeler. Sıra bende. Şimdi Nico Gil biri oynuyorum. Fena değil ha?
Evet, iyi işti. Benim sıram. Evet bakalım. Mavi Savaşçı bir. Bunun sadece bin saldırı puanı var.
Unutma Joey, düello canavarlarında kazanmak için bir canavarın gücü her zaman tek silah değildir. Canavarlarını mucize kartlarıyla birleştirmen genellikle daha önemlidir.
Büyük baba haklı. Hmm, mavi savaşçı biri oynuyorum. Ama hepsi bu değil. Aynı zamanda efsane kılıç mucize kartını da oynuyorum. Bu savaşçımın saldırı puanlarını tam üç yüz puan arttırır. Yani anla ve ağla çocuk. Şimdi biraz eğlenelim. Mavi savaşçı, onun canavarına saldır.
Hmm.
Fena değil ha? Dahası geliyor.
Şimdi benim sıram, seyret. Dibe batacaksın. Pekala. Önce bir kart kapatıyorum. Sonra küçük ejderha olarak bilinen bu kötü çocuğu oynuyorum. İşini bitir Wheeler.
O zevk bana ait. Biliyor musun, öğrenecek çok şeyin var ufaklık. Küçük ejderhanı savunma modunda oynamalıydın. Evet, yaşa ve öğren. Mavi savaşçı iş başına. Küçük ejderhayı hemen gelecek milenyumuna gönder.
Acele etme Wheeler. Bunu seyret.
Tuzak!
Ama herhangi bir tuzak değil. Buna destek deniyor ve canavarımın saldırı puanlarını beş yüz puan arttırıyor. Savaşçınla vedalaş.
Ne? Olamaz. Bu hiç hoş değil.
Kendine düellocu mu diyorsun Wheeler? Eğer yapabildiğinin en iyisi buysa seni bir, iki, üç deyinceye kadar yok ederim.
Hmm. Göreceğiz bakalım çocuk. Hmm. Baltalı kaplanı saldırı modunda çağırıyorum. Buna ne diyeceksin bakalım?
Hepsi bu mu Wheeler?
Git ve hamleni yap Kaiba.
Hmm.
Bu düello yorucu olmaya başladı. Kazanan hemen açıklanmadığı sürece sonucun benim için hiçbir önemi yok. Bunu kim kazanırsa kazansın, sonuçta zafer benim olacak. <laughs>
Hmm. Pekala. Şimdi geçmişe gömüp devam etme zamanı. Eğer beş bin yıl önce düello yaptığımıza inanmak istiyorsan durma, inan. Ama beni buna ikna etmek için vakit kaybetme. Ben tek bir şeye inanıyorum. O da düello yeteneğimin müthiş olduğudur Yugi. Diğer her şey anlamsız. Öyleyse şimdi bu düelloya devam edelim ki sonunda hak ettiğim şeyi açıklayabileyim. Benden çaldığın unvanı Yugi. Dünyanın en büyük düellocusu olarak anılacağım. Korkarım bu son hamleydi. Ve bitti. Ejderha Lord'unu savunma moduna çeviriyorum. Hmm. Ve sonra da Ejderha Borazan'ı mucize kartımı çalıştırıyorum.
Hah, bu tek bir anlama gelebilir.
Senin favori canavarını benim yöntemimle çağırıyorum. Ejderhalar Lordu bu borazanı çalar çalmaz iki ejderha daha sahaya çağrılmış olacak.
Hah, İki tane daha mavi gözlü beyaz ejderha çağırmayı planlıyorsun değil mi?
Tam olarak bunu yapıyorum Yugi.
Üç mavi gözlüyle nasıl dövüşürüm?
Şimdi demir yumruğu çağırıyorum. Ve onu saldırı modunda yerleştiriyorum.
Bu şeyin bin dört yüz saldırı puanı olabilir. Bu benim baltalı kaplanımı parçalara ayırmaya yeter. Hadi. Bu benim rüyam.
Hı? Bununla ne demek istediğini anlamadım. Ama uyanıp düelloyu istesen daha iyi olur Wheeler.
Ha?
Çünkü en kötüsü gelmek üzere.
Ha?
Ona kenetlenme deniyor. Ve ben bunu demir yumrukla küçük ejderhayı birleştirmek için kullanıyorum. Metal ejderhayı yapmak için. Şimdi metal ejderha, onun kaplanını yok et.
Eh! Bak çocuk, bu düello bitmedi. Eh!
Senin oynama şekline bakılırsa bence başlamadı bile.
Gerçekten çok komik. Sana bu sözleri yedireceğim. Şimdi canavarı izle. Alev kılıç adam mı? Onun sadece bin sekiz yüz saldırı puanı var. Normalde bu çok kötü değil. Ama bu çocuğun metal ejderhasının bin sekiz yüz elli puanı var. Dikkatli oynayıp can puanlarımı korumak zorundayım. Şimdi doğulu kahramanı savunma modunda çağırıyorum. Umarım işe yarar.
Burası kurtarma helikopteri bir. Kaiba şirketi adasına yaklaşıyoruz. Tamam.
Görünüşe göre şu an sahada dört canavarım var. Ve senin bütün sahip olduğun kara büyücü ve zavallı mıknatıs savaşçısı Yugi. Ve bunun ne olduğunu biliyor musun? Ha! Onları imha edip can puanlarını yok edebilirim. Yugi, bence vazgeç.
Olamaz. Seçeneğim yok.
Sizce orada neler oluyor çocuklar? Yugi'nin kazandığını ümit edelim de tüm bu kabus bitsin artık.
Hadi çocuklar, her şey yoluna girecek. Ha, bu doğru değil mi Joey?
Tamam. Şimdi mucize kartını oynuyorum. Savunmayı durdur.
Ne?
Ne dediğimi duydum Wheeler. Savunmayı durdur mucize kartımı senin doğulu kahramanını savunma modundan saldırı moduna çevirmek için kullanıyorum. Şimdi metal ejderha saldır ve onun canavarını yok et.
Hayır, yeniden olmaz. Bu çocuğun etrafında daireler çizdiğine inanamıyorum.
Sahaya bir kart kapatıyorum. Şimdilik bu kadar. Ve unutma ki sadece üç yüz can puanın var. Yani gelecek hamlede gidiyorsun.
Ha, öyle mi? Üzülme, bir planım var. Kılıç kalkan. Gerçekten bir planım olmasını dilerdim. Ama sahadaki canavarların saldırı ve savunma puanlarını değiştiren bir mucize kartıyla ne yapabilirim ki? Bir bakalım. Şu metal ejderhanın bin yedi yüz savunma puanı var. Yani eğer kılıç kalkan mucize kartımı kullanırsam ejderhasının saldırı puanları bin yedi yüz olacak. Bütün yapmam gereken metal ejderhanın savunma puanlarından daha yüksek puanlı bir canavara oynamak. Ama bir sorun var. Böyle bir canavarım yok.
Ne oynadığının gerçekten önemi yok. Bu düelloyu terse çevirmek için çok geç olduğunu bilmiyor musun Wheeler?
<clears throat> Yugi, ne yapmam gerekiyor?
Hatırla, her zaman dikkatli bak ve tüm seçeneklerini değerlendir.
Evet, işte bu. Bütün yapmam gereken mucize kartını metal ejderhasının üzerinde kullanmak ve eğer her şey yolunda giderse onu mezarlığa gönderebilirim. İşte gidiyor. Önce iyi dostum Alev Kılıç Adam'ı çağırıyorum.
Bekle. Senin metal ejderhan rüzgar özellikli bir canavar, öyle değil mi?
Evet.
Öyleyse bunu kullanabilirim. Yelpaze mucize kartımı çalıştırıyorum. Bu senin canavarının saldırı puanlarını artırır ama savunma puanlarını azaltır.
Bu gereksizdi. Canavarımı daha da güçlendirmek için neden mucize kartını harcıyorsun? Üzerindeki baskı artıyor. Bir sonraki hamlede düelloyu bitiriyorum. Kendine yardım etmek yerine kazanmam için işimi kolaylaştırıyorsun. Ne biçim bir düellocusun sen?
Heh, sen öyle san budala. Şunu seyret bakalım. Bu benim kılıç kalkan mucize kartım. Bunun geldiğini görmedin, öyle değil mi?
Ha.
Şimdi canavarının savunma puanlarını neden azalttığımı anladın mı? Evet, bırak da anlatayım. Kılıç kalkan mucize kartım sahadaki tüm canavarlarının saldırı ve savunma puanlarını değiştirir.
Demek senin canavarın şu an daha kuvvetli ha?
Evet, şimdi anlamaya başlıyorsun ufaklık. Alev kılıç adam metal ejderhaya saldır. Metal ağzına veda et şimdi. Ne? Kılıç adamım yok oldu. Tanrım, burada neler oluyor?
Kale duvarları tuzak kartım. Olan bu. Görünüşe göre ben bir adım öndeyim. Senden önce ben kartımı çalıştırdım.
E dur, ne yaptın?
Ejderhama beş yüz savunma puanı ekledim. Ama mucize kartın sayesinde onun yerine saldırı puanları arttı.
Ah, anladım. Benim yüzümden metal ejderhan benim alev kılıç adamımdan daha üstün oldu.
Aferin. Ve bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi Wheeler? Senin canavarının saldırı puanları altı yüz. Ve benim canavarımın saldırı puanları iki bine yükseldi.
Ee, bu dört yüz can puanı kaybettim demektir. Ben bittim. Ee.
Düello bitti.
Kazandım!
Beni yendi. Ama biliyor musun? Bugün elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve önemli olan da bu. Güzel düelloydu. Güzel hamleler yaptın.
Teşekkür ederim. Sen de çok kötü değildin. Şu yaptığın kılıç kalkan değişimi müthişti. Ben ciddiyim. Şu ana kadar gördüğüm en iyilerden biriydi. Senin için bazı kötü şeyler söylediğim için üzgünüm.
Ya, her şey yolunda ufaklık. Sonra görüşürüz.
Bu müthiş düello için tekrar teşekkür ederim Wheeler.
Önemli değil. Sana finaller için iyi şanslar diliyorum.
Bana öğrettiğin bu tatlı hamleyi asla unutmayacağım. Belki finallerde kullanırım. Teşekkür ederim.
Hmm.
Her şey burada bitiyor Yugi. Üç mavi gözlümün vereceği hasardan kaçmanın hiç yolu yok. Beklediğim an nihayet geldi. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Başım dertte. Üç tane mavi gözlü beyaz ejderhayla Kaiba benim iki canavarımı ve can puanlarımı da kolaylıkla yok edebilir. Ne yapacağım?
Firavun için işin sonu geldi gibi görünüyor. Bu Seto Kaiba'nın gölge gerçekliğin yeni sahibi olduğu anlamına da geliyor.
Üç mavi gözlüm şimdi saldırın. Onu ve düelloyu bitirin.
Ah, olamaz.
Ejderhalarım saldırınca düello bitecek Yugi.
Ha.
Bekle Yugi.
Joey?
Evet. Tek dostun.
Düelloyu kaybetmek üzereyim.
Tekrar dene Yugi. Tıpkı bana söylediğin gibi. Yakından bak ve her seçeneği değerlendir.
Tüm seçeneklerimi?
Evet. Bence seni kurtaracak bir kart bulacaksın Yugi.
Hmm, bir bakalım. Haklı. Hala umut var.
İyi deneme Yugi ama artık birinci sınıf düellocu değilsin sen. Ne? Bu kırmızı gözlü siyah ejderha. Nereden geldi bu?
Eğer hatırlarsan sahaya mavi gözlüğü çağırmak için Borazan ejderhayı kullanmıştın değil mi? Ama Borazan'ın benim için de işe yarayacağını unuttun galiba.
Ah!
Yani sana teşekkür borçluyum. Çok yakın bir arkadaşımın hediyesi olan bu kartı geri getirdiğin için Kaiba.
Bu bir şeyi değiştirmez Yugi. Seni ve kırmızı gözlünü hemen yok edebilirim.
Kaiba, bundan çok emin olma lütfen. Ee.
Şimdi mavi gözlü beyaz ejderhalarım senin üç canavarını da yok edecek. Saldırın! Önce karanlık büyücüsünü imha edin. Favori canavarınla vedalaş Yugi.
Acele etme Kaiba. Tuzak çalışsın.
Büyücülerin tercihi. Bu karanlık büyücünü benim saldırımdan korur. Bu senin ve canavarının zarar görmeden kaçıcı anlamına geliyor.
Doğru Kaiba. Ama tuzağım aynı zamanda senin en zayıf canavarını da mezarlığa gönderir.
Ah, güzel ama diğer iki saldırımdan asla kaçamazsın. Mıknatıs savaşın gitti ve sırada kırmızı gözlü var. Seni yok edeceğim Yugi.
Böyle mi düşünüyorsun Kaiba? Kapalı karta bak. Büyülü çember kartım senin mavi gözlünün saldırısını bitirir ve onun gücünü yedi yüz puan azaltır. İyi deneme Kaiba. Kırmızı gözlü için dövüşe dönme zamanı. Onun mavi gözlü beyaz ejderhasını cehennem topuyla yok et.
Ah! Pekala, bu sefer kendini kurtarmış olabilirsin ama bu düello henüz bitmedi.
Güzel. Görünüşe göre bu kargaşadan kurtuldum. Ve bunu sana borçluyum Joey.
Tek yaptığım senin bana verdiğin öğüdü sana hatırlatmaktı. Şimdi bu dövüşü kazan ahbap.
Sen de Joey.
Hey çocuklar bakın.
Uyanıyor.
İyi misin Joey?
İtiraf etmeliyim ki Yugi'nin hamlesi beni şaşırttı. Ama kazandığını düşünüyorsa yanılıyor. Zafer benim olacak. Ben kazanacağım.
Daha çok işim var. Ama kartların kalbine ve arkadaşlarıma inancım olduğu sürece kazanacağımı biliyorum.
Joey, bir şeyler söyle.